Anlatabilecek fırsatı getirdiler. Buna benzer yayınlarımız oldu. Maçların çakıştığı anlar oldu. Keşke çakışmasaydı. Keşke bu fikstür daha önceden bilinen bir fikstür. Euroleague özellikle ayarlanabilir miydi? Ayarlanabilirdi. Fenerbahçe taraftarı bir tercih yapmak zorunda kalmamalıydı bence. Bugün futbol takımımızın yanında olduğu gibi basket takımımızın da tabii ki biz çok büyük bir taraftarız. İki maçta tribünler dolu ama taraftarlarımız açısından düşünüyorum. Daha bu fikstür dizayn edilebilirdi. Bundan dolayı bir tık sitemliyim. Ama takımımıza da güveniyorum. İki takımımıza da güveniyorum. İnşallah hem kupaya galibiyetle başlayacağız hem de Fenerbahçe Beko Barcelona'yı, ki Barcelona çok formda biliyorsun. Euroleague'de kadroları var. Bu arada tehlike var. Gol geldi Beşiktaş'tan. Top ağlara gitti. Offside da yok. Çerni topu filelere gönderdi. Savunmadaki hatamız golle sonuçlandı. 33. dakika pozisyonsuz maçta ilk önemli gol pozisyonu belki de golle sonuçlandı. Tabii maçtan önce de söylemiştik, çok fazla oyuncumuzdan yararlanamıyoruz. Çok eksiğimiz var. En azından hani skorun devamında beraberliği belli bir noktaya kadar koruma adına önemli bir maç demiştik ama burada offside de yok. Çerni'nin vuruşunda
Levent, Oğuz Aydın, Beşiktaş topun arkasına geçti. Önceliğini skoru korumaya verdi siyah beyazlılar. Biz de soyunma odasına gitmeden önce en azından bir gol bulmak istiyoruz. Bu arada oyun durduruldu Oğuzhan Çakır tarafından.
bekleyin diyor. Evet, yaklaşık bir dakika sonra durdurdu oyunu. Oyun durmadı çünkü. Hakem kesti oyunu. Bir penaltı beklentimiz vardı. Oo, hocam, hocam, hocam. Çok net penaltı.
Mert Müldür.
Çok net penaltı. Çok net penaltı.
Tammy Abraham formasına asılmış Mert Müldür'ün.
Çok net penaltı. Yani hani bak, sana göre bana göresi yok. Ama var, muhtemelen uyardı zaten, durdur hoca dedi. Mert'i formadan çek. Formanın esneme anını gördün mü?
Abi Tammy Abraham'ın tek niyeti Mert'i yaka paça indirmek bu pozisyonda, ben sana söyleyeyim.
İndirmek. Evet, yani burada penaltı kararı çıkmalı. Hani maçın hakemine VAR'dan bir uyarı gelecektir.
Ve VAR operatörü tarafından pozisyonu izlemesi tavsiye edildi. Oğuzhan Çakır'a kenara geliyor. Pozisyonu izleyecek. Skora dengeyi getirme şansı olabilir bizim için penaltıyı verirse ki penaltı.
Oğuzhan Çakır. Bence de penaltı. Hakem bir daha izleyecek ve bence verecektir. Zaten VAR'da kararlı çağırdı onu. 23-20 öndeyiz bu arada Barcelona maçında. Burada penaltıyı şöyle akan oyunda tabii bir anda biz de topa bakıyorduk, kaçırdık ama bak formanın nasıl esnediğini görüyorsun. Mert'e yapılan hareket, Abraham'ın hareketi.
Forma medium'dan X-large oldu abi.
Bravo. Formayı maçtan yani önce istiyor bazen oyuncular. Maçtan sonra forma değişimine her zaman varım. Ama maç oynanırken gerek yok. Maç bitsin, değişim formaları. Çekmiş, ver demiş formayı. Mert de yerde kalmış. Bence penaltı. Hakem izliyor. Bence penaltıyla dönecek oradan ama şimdi kim kullanır penaltıyı? Ben artık o noktaya doğru gelmek istiyorum. Hakemden
Oğuzhan Çakır izledi, kararını verdi ve penaltı.
penaltıyı verdim. Daha orada şüphe yok.
Çok netti.
Çok netti. Kim kullanır? Kim kullanır? Asensio mu kullanır? Kerem mi kullanır?
Yani bu noktada benim merak ettiğim konu bu. Şimdi Talisca yok. En-Nesyri yok. Fenerbahçe'nin ana karakterleri penaltı da yok. Kerem'in iyi penaltı attığını biliyorum. Asensio'ya tabii ki gözüm kapalı attırırım, hiç şüphe yok. Bakar mısın formaya? Esnemiş forma.
Tammy Abraham Mert Müldür'ü formasından çekiyor ve penaltı kazanmamıza sebebiyet veriyor.
Ya bu arada Abraham bence benim futbol anlayışıma göre gereksiz bir penaltı. Ama penaltı mı penaltı, gerek var mı onun adına yok. Penaltı kararı geldi. Tammy Abraham kart gördü mü gördü.
Hak etti.
Evet, penaltıyı kim kullanacak? Kerem. Kerem Aktürkoğlu şampiyonluğa doğru. Haydi Kerem yapar bunları. Yaptı, yine yapar. Ama şurada beraberlik golü bulmamız önemli. Kalede Ersin dikkatli. Ya devre bitmeden beraberlik golü istiyordun ya.
Bu arada Kerem bıraktı topu galiba.
Kim o?
Marco Asensio topun gerisinde.
Oo, Marco geldi. Marco geldi. Haydi Marco. Son haftaların yıldızı.
Ersin Destanoğlu ile arasında bir düello. Lütfen düellodan galip çıksın.
Haydi Asensio.
Marco Asensio geliyor. Marco Asensio!
Yes be! Ters köşe!
Bir birlik eşitlik var.
Gol! Marco. Benim adım Matador.
Skora denge geldi.
Ya Matador gelirse gol de gelir.
Marco Asensio.
Şimdi burada Matador gol sevincini yaşadı. Bize de yaşattı. Devre bitmeden golü bulduk.
Çok değerliydi.
Gol de çok önemli. Abraham'ın gereksiz sebebiyet verdiği penaltı. Kerem geldi önce. Bıraktı Asensio'ya sol ayak. Tertemiz bir vuruş. Tam ortaya mı vurmuş? Evet, ortaya doğru. Net bir penaltı. Ersin ters köşeye gidiyor. Durum 1-1. Devreye 1-1'le girmek önemliydi.
Beyaz noktada hata yapmadı. Penaltı vuruşunu gole çevirdi. Marco Asensio.
Ya Marco Asensio da bir yıldız be. Fenerbahçe'ye son yıllarda gelmiş hakikaten en önemli, en özel oyunculardan biri.
En klas oyunculardan biri.
En klas 10 numaralardan biri. Hakikaten tam bir 10 numara bence. Tabii farklı pozisyonlarda da oynar ama bence 9. gol bugün ondan gelen 5 asisti var. Durumu 1-1'e getirdik. Penaltı da var. Odasını tebrik edelim. Çok doğru bir hamleyle yaklaşık 1 dakika akan oyunu durdurdular. Penaltı itirazı vardı oyuncularımızın. Bu arada da 27-20 öndeyiz.
O top bizde kalıyor. Oosterwolde. İsmail Yüksek. 3 dakikalık kayıp zaman işareti geldi abi. Bize göre az.
Bana yani ben 5 bekledim. 3 geldi ama hani dediğim gibi hani hakem bile beraberlik yönünde bir
Ne şiş yansın ne kebap.
öyle bir görüntüsü var hakemin. Crunch time'a geldik sevgili Cemal.
Ben de derbiye odaklandım şu anda. Duraklama anları başladı. Topuk pasında Haydar'ı bulamadık. Abraham'a gelen top. Beşiktaş tehlikeli geldi. Çerni çaprazda. Çerni.
Kayma, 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 kayma orada be.
Çerni.
Kayma önünde, kayma yani kal karşısında. Şuna gerek yok. Ayakta kal her zaman. Savunmada birinci prensip bu. Kaymamak lazım orada. Yazık oldu şu pozisyona.
Çerni'nin ve Beşiktaş'ın ikinci golü. 90+1.
Ya bu maalesef tabii savunmada yaptığımız hata var, kabul, ama burada esas problem Oosterwolde değil mi? Kayma abi, çok erken kayıyorsun ya. Çok erken kayıyorsun. Yani bu hep stoper özelliği olmamasından da kaynaklı yani.
Bek karakterli bir oyuncu.
Tabii. Bekte kaysın da bu böyle bir kayma hamlesi yok abi ya. Yani 69-69 bu arada Barcelona maçı son topa kalacak gibi. Ya baksana erken kaymış, daha oyuncu topu almadan kaymış. Onu demek istiyorum işte. Yazık oldu.
Gole yakın oyunculara karşı ayağınız yere daha sağlam basmalı.
Üzücü yani bir birlik skor dediğim gibi belli noktalarda kabul edilebilir içeride Beşiktaş karşısında ama bu işte savunma tarafında yaptığımız basit bir hatanın getirisi ki biliyorsun yani namağlup gidiyorduk uzun zamandır. Yenilmememiz gereken bir maç. En azından beraberliği kurtarmamız gerekiyor. Evet, eksiğimiz var. Bu maçta galibiyet belki hani ikinci planda olabilir ama beraberliği almışız, cebimize koymuşuz. Şu golü yememen lazım senin. Bir kere yerleşim hatası var. Bu kabul. Yani top kaybı üstüne. Top kaybının bile biliyorsun zaten hani cezası bazen ağır oluyor ama ona rağmen pozisyon hatası yapmasa Oosterwolde yapacak bir şey yok. Bu arada 71-69 son top oynanacak. Basketbolda da maçın artık son topu, galibiyeti burada bari alalım. En azından bir maçta yüzümüz gülsün diye umut ediyoruz ama tabii ki burada da uzama ihtimali de var maçın Cemal. Buradan boş dönmemek lazım. Şutu vermedi hakem. Faulü verdi. İki atış verdi. Ama şut beklentisi olacaktır. İzleyecek hakemler. Yani burada maç